Şimdi arkadaşlar, CSS'yi iki yazmanın yolu var. Birincisi style. Özür dilerim, bir saniye. Style. Bunun içine CSS kodlarını yazarsınız ya da farklı bir CSS kodu oluşturarak buraya yapıştırabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar, mesela biz ne yazmıştık bundan önce, nelerimiz var hemen bakalım. Li yazmışız. Hemen li'ye bir şeyler yazalım mesela. Şimdi arkadaşlar devam edelim. Mesela buraya li diye bir şey yazdık. Tüm li'leri kasteder. Eğer başka bir şey kastetmek istiyorsanız şuraya ul li yazın. Yani şöyle bir şey. Ul li. Böyle yazmanız lazım. Ama tabi li daha mantıklı. Li. Şimdi burada bir tane var. Bunu seçiyoruz. Ondan sonra arkadaşlar martı parantezini açıyoruz ve buraya kodlarımızı yazıyoruz. İlk kodumuz, size öğreteceğim ilk kod. Background. Bunun iki türü var. Background color, bir de background. Şimdi bu background ta istediğiniz blue yazalım mesela. Yazalım. İnternet sitenizi oluşturmak için eğer bunu indirmişseniz ikisinde de aynı altta gözüküyor. Yani şu özellikle oldu. Go live yazıyor. Buna basın. Portumuz belli. Şimdi açılmasını bekleyeceğiz demiştim. Açıldı. Gördüğünüz gibi burada background blue dedik ve blue. Şimdi bu server kapanmayacak arkadaşlar, burayı kapatmadığımız sürece. Tabi uygulamayı kapatırsanız yine gider. Onun yerine ben bir web hosting almanızı öneririm. Bu bedava ama web hosting değil. Bir de background color var. Eğer ileride margin gibi şeyler eklerseniz buraya background color yazmak zorunda. İkisi de aynı anlama geliyor zaten. Hemen buraya blue ekleyelim. Bu aynı efekti verecek zaten. Şimdi internet sitemize isterseniz bir gidelim. Ha, zaten internet sitemiz açıkta. Tabi arkadaşlar şu burada unsaved yazıyor. Hemen bunu save atın. Hemen gördüğünüz gibi değişecek. Aynı etki yaratacak. Hiçbir şey. Hemen buraları siliyorum ve önemli yerlere geçiyorum. Margin. Margin arkadaşlar iki tane şey olduğu sürece, mesela iki tane yapacağım hemen. İki tane yapmazsak olmaz. Li. Hemen buraya Margin. Buraya piksel yazıyorsunuz. Mesela 25 piksel. 25 piksel aralığında olacak. Hemen şöyle de bu noktalı virgül unutmuyorsunuz arkadaşlar bu arada. Hemen buradan save atıyorum. Hemen buraya gidiyorum. Gördüğünüz gibi 25 aralık var. Eğer arkadaşlar böyle gözükmesi istemiyorsanız buraya bir şey koymak zorundasınız ya da right demek zorundasınız. Onu daha gelişmiş o şimdi onu sonraki derslerimizde. Padding arkadaşlar padding yine background color olmadan, yani şu olmadan çalışmıyor. Hemen buraya bir blue ya da gray olsun, dur bir saniye, gray. Hemen padding. Ha tamam. Burada tabi yine sol sağ var ama onlarla ilgilenmiyor şu an. Bu 25 piksel, bu 15 piksel olsun. Padding'i ben bir tane D fazla mı koydum abi? Aynen. Doğru mu? Kafam karıştı. Dur bir saniye. Hatayı bir okumam lazım. Ha, property bilinmiyor. Tamam. Bir saniye arkadaşlar. Padding. Ha doğru, padding. Şimdi save'e basıyoruz. Buraya geliyoruz. Gördüğünüz gibi. Bunlar bu arada birleşik çünkü margin yok. Hemen margin de ekleyelim. Margin 1 piksel olsa bile yeter. Şuraya hemen margin ya da 1 piksel olmasın, ben böyle şeyler sevmem. 5 piksel olsun. Hemen S yapalım. Gördüğünüz gibi 5 piksellik boşluk var ve bura neden var diye soracaksınız. Bura olmak zorunda arkadaşlar. Çünkü herhangi bir spesifik vermedik. Left, right.